Arkadaşlar. Yanımda Sina var. Hoş geldin Sina.
Merhaba.
Hoş bulduk desene.
Hoş bulduk.
<laughs> Gülüyor. Neyse, hangi şeyi alalım?
Şunu alabilirim.
Sen seç seç. Seç. Sinan, kameraya göster kendini.
<laughs>
Kameraya göster. Yarış arabası mı?
Evet.
Sonraki diyelim. Yarış arabası bekle şurada. Nerede?
Şu karlı yeri seçelim bence.
Karlı. Tamam.
Evet, karlı yeri seçelim.
Tamam, hadi seçelim.
Seçtik.
Oyna.
Evet.
Oyna.
Dikkat edelim ama biraz kar yerine. Çünkü biraz karlı.
Öldün.
Evet.
Yaklaş. Biraz yaklaşsana. Hadi bunu tekrar deneyelim.
Yaklaş. Deneyelim.
Hadi ilk ben oynayayım şimdi. Sina, kameraya göster kendini.
<laughs> Merhaba.
Konuşsana biraz.
<laughs> Yok.
Niye?
Şimdi ver bana sıra.
Dur. Bir dakika, kaldır elini. Tamam. Aşama diyelim.
Maşallah diyelim, evet. <laughs>
Elektrikli araba diyelim.
Tamam.
Diyelim mi?
Diyelim.
Ay diyelim mi?
Ay diyelim.
Hadi. Ay doğar. Dur bir bekle. Ben oynayayım, bunu çok severim bak bak. One, one, two, one, one, two. Neyse hadi gidelim. Gidiyorum gündüz gece. Bın bın tüh, bın bın tüh. Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Evet, geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar.
Yani. Bakalım ben de sıra.
Bir dakika. Neyse gel bakalım.
Ver bana tableti.
Oyna. Dur.
Ver bana, ver.
Sina kamera. Öldüm bile.
Yok, ölmedim.
Alayım.
<laughs>
Sina, elimden kaldırma sen tableti.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam mı? Hala gidiyor hatta.
Allah. Çıksan ona basıyorsun gidiyor. <laughs>
Bunu Cemre de görecek ha.
Evet, biliyorum. Cemre.
Ceren.
Evet.
Ceren'in de kanalı var.
Evet.
İşte sınıf arkadaşlarımın kanalına da bakacağız.
Sınıf arkadaşlarına mı gönderiyorsun?
Evet. Hayır, bunu göndermeyeceğim bak. Bunu YouTube'a atacağım. Sınıf arkadaşlarımın videosunu izleyeceğim. Anladın mı?
Anladım.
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 Doğru söyle.
Anladım, anladım.
Anladım.
Anladım, anladım.
10.000, 14.000.
20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin.
Neyse arkadaşlar, bunu eğlence amaçlı yaptık. Değil mi sina?
Evet. Oh, oh, oh.
Ne oluyor lan? Hep ters takla atan bir elektrikli motor. Motor.
O kıracağım.
Ben kırmam.
Ben kurmam.
Ben keserim. Sen aslansın, ben keserim.
Sen kesersin yani. Sen insanın canını kesersin.
Evet.
Çünkü sen kesersin. Biz asla biz
Hadi hadi izleyelim hadi. Slan, slan. Sina kameraya gözük biraz. Evet öyle dur hep.
öldüm. Ben de
Neyse arkadaşlar, bir günlük bu kadar. Her zaman bu kadar. Hoşçakalın, bay bay. Söyle bakayım. Bak dinle dinle.
Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle. Yarınki programımızda sizi bekliyoruz.
<laughs> Ay ay ay. Her zaman mutlu kalın. Hoşçakalın, bay bay.
Ne?
Her zaman mutlu kalın. Hoşçakalın, bay bay.
Sen kapat kapat.
<laughs> Her zaman mutlu kalın. Hoşçakalın.
Her zaman mutlu kalın. Hoş kalın.
Bay bay.